Kes şunu. Seni izlediler mi? Bilmiyorum, belki de. Kadın görünmez olmuş. Sen neden bahsediyorsun?
Köründe ya.
John'un karısı görünmez olmuş.
Savcım, bu güçlü tekinler kapıya dayandı. Ya evimi bulup kapıya dayanması için başka bir sebep yok. Yardım edin. Nasıl? Açayım mı? Savcım, beni yakmayacaksın değil mi?
Ertan oradasın biliyorum, aç kapıyı. Ertan aç kapıyı, oradasın biliyorum.
Ne oluyor lan? Dan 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 vuruyorsun kapıya.
Aç o bacağına bakacağım.
Çek lan elini.
Aç lan bacağına bakacağım.
Çek lan elini. Sen kim oluyorsun oğlum benim evime giriyorsun? Ha? Komiser oturuyor lan burada.
Sen dinleme lan Burcu'yu, yarayalım lan sus köpek sen.
Oğlum bak sırık. Senin beynini var ya delik deşik ederim. Ceza da alma.
Etmezsen adam değilsin lan. Etmezsen adam değilsin. Ama bu sefer öldürdüğünden emin ol Ertan.
Tamam.
İndir o silahı.
Konuşacaksan benle konuş lan, savcının yancısı.
Oğlum.
Ertan!
Al bunu git. Başımı da belaya sokmayın benim.
Bacağın sakat Ertan, biliyorum. Ne oldu o bacağına?
Ne demek istiyorsun sen?
Güçlü adam profesyonel diyor. Bacağından yaraladım diyor. Sen de o günden beri bir tuhafsın savcıyla falan da fısır fısır haller.
Bir de üstüne ne hikmetse aynı bacaktan yaralısın.
Ne yani ben mi yaraladım seni? Lan biz ortağız be. Biz teşkilat arkadaşıyız be. Canımızı birbirimize emanet ediyoruz. Bu mu yani?
Ertan, ne oldu o bacağına?
Hala bacağına ne oldu diyor ya. Hala bacağına ne oldu diyor. Sen bu adam için bana silah çektin. Bak ben bunu unutmam.
Ulan hala konuşuyor. Aç lan şu bacağını.
Ay!
Ertan, güçlü!
Sık lan sık. O gece öldüremedim, bakalım şimdi becerebilecek misin? Sık!
Sus! Ertan sen de indir şunu artık, saçmalama.
Ertan Sak! İndirin silahları.
Ne oluyor ya?
Asıl buradan oluyor.
Yok bir şey.
Sen geç şöyle. Gel sen de böyle. Sok o silahı yerine.
Siz kimsiniz?
Narkotik. Ertan komiser bizimle geliyorsun.
Narkotik mi? Ne yapıyorsunuz siz ya?
Ne oluyor Burcu?
Komiser Burcu Aktar. Nedir?
Hakkında gözaltı kararı var. Cevdet Başkomiser aşağıda. Alın gelin dedi.
Biraderim, hangi savcı gönderdi sizi?
Sen kimsin kardeşim? Sıkma benim canımı.
Komiserim, burada bir şey var.
Komiser. Gençsin. Öyle burnunu her şeye sokma. Fazla bilgi sana zarar.
Bırak bırak ben kullanayım.
Ya çekil şuradan.
Bırak.
Bırak.
Abi açamadım, kusura bakma, işler karıştı burada biraz.
Ne oluyor? Ertan mıymış seni vuran?
Evet galiba.
Şerefsiz herif. Daha kimse alamaz onu benim elimden.
Vallahi biz de öyle diyorduk da polis geldi aldı, hem de narkotik.
Narkotik mi? Ne alaka?
Biz de anlamadık abi, öğreneceğiz. Sen ne yaptın? Arif Bey ne demiş?
Ne saklıyorsan saklamaya devam et demiş.
Yok artık. Öyle baba mı olur ya?
Yalan söylüyor.
Kesin yalan söylüyor. Sen konuşturursun abi o kadını.
O zor işte. Yalanı kim söylettiyse geldi aldı kadını. İzini kaybettim. Ama bulacağım. Casper'la konuştum. Telefondan takip edecekler.
Şey, Meryem, Meryem ne diyor?
O kadar acısı var ki düşünmek bile istemiyor. İnandı kadına. Neyse sen şu Ertan meselesini haber ver bana. Hadi kapatıyorum.
Ya niye araba alıyorsun araya?
Bak yemin ediyorum indiririm seni.
Kaçırınca basıyorsun ama küfrü.
Anlamadım.
Meryem kaçırıldığında abimi kaybedince nasıl basmıştın kalayı? Vallahi hiç beklemiyordum, şok oldum. Bir daha seni öyle görmek istemiyorum. Psikolojim bozuluyor.
Kaçıracak bir şey yok. Nasılsa emniyette yakalarız.
E, emniyete gidiyorlarsa bunlar neden buradan döndüler?
Emniyete gitmiyor muyuz? Niye aldığınızı söylemiyorsunuz bari nereye gidiyoruz onu söyleyin. Başkomiserim.
Gidince görürsün nereye gittiğimizi.
Savcım öyle söyledi.
Savcı mavcı karıştırma komiser. Atlat şu arkadakini.
Baş üstüne komiserim.
Oha be! Hayret bir şey ya.
Yok.
Ne yapıyorsun birader yolun ortasında?
Sete geç kaldım abi. Malzeme indireceğim.
Ya başlatma setinden sütünden. Hadi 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 aç.
Polis kardeşim aç yolu, aç hadi.
Allah'ım yarabbim ya.
Sağ mı sola mı?
Bilmiyorum işte, bilmiyorum. Yok işte. Ben sana ne dedim? Ayrılma peşinden. Araya araç alma dedim.
Ayrılmadım, açmadım da zaten.
Neymiş? Emniyette yakalayacakmışız. Bravo. Daha yolda kaybetti.
Ben mi çıkardım kamyonu önüme?
Allah kahretsin ya. Ben kullanacaktım işte arabayı.
Pardon, sen ne yapacaktın acaba? Üzerinden mi uçacaktın kamyonun? Macera filmi çünkü sana bu, değil mi?
Yer burası mı?
Burası başkomiserim.
Neresi burası?
Başkomiser Cevdet Savcım. Narkotikten.
Söyleyin başkomiserim.
Biz bu dediğimiz arkadaşı söylediğiniz yere bıraktık. İçeride söylediğiniz adamı da buldum. Her şeyin yolunda olduğunu söyledi.
Tamam, ellerinize sağlık. İçerideki arkadaşlar ne yapacaklarını biliyorlar.
Yalnız savcım, bu işin ne olduğunu ben de bilirsem sanki daha iyi olacak gibi. Sonuçta teşkilattan adamımız.
O arkadaş için iyi bir şey yapıyorsunuz. Gizli bir görevde yaralandı. Üstünü örtmek için bir kılıf lazımdı. Gerisi devlet sırrı.
Kendisinin pek bir şeyden haberi olmadığı için.
Korksun biraz, iyidir.
Anladım savcım. İn aşağı komiser.
Ne bu?
Giyeceksin.
O gece giydiğim kıyafetler bunlar. Savcım.
Sıvamana izin vermeyeceğim.
Savcım ben...
Bir daha benimle sakın tehdit tonunda konuşma. Sakın. O adamlar niye orada biliyor musun? Senin iyiliğin için. Tabii bu seferlik. Ağzını tutamazsan başka bir sebeple orada olurlar. Anladın mı?
Anladım savcım.
Güzel. Adamlar ne diyorsa onu yap yeter.
Emredersiniz. Ne olacak bu?
Komiserim, seninle bir film çevireceğiz. Kameralar hazır. Bu da Olga. Senin sevgilin olacak.
Sevgilim.
Evet. Onu kurtaracaksın.
Kimden?
Bizden.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.